Madem ki popüler kültürün bir parçasıyız, madem ki buraya bir şeyler üreteceğiz, birimiz de çıkıp bunu layıkıyla nasıl yapabiliriz onu anlatsın, öyle değil mi? Bu tarz içerikler üretmek, bu tarz içerikler tüketmek belki birçoğumuz için çok gereksiz bir ayrıntı hayatta. Ama sevelim ya da sevmeyelim, daha doğrusu kabul edelim veya kabul etmeyelim, hepimizin yolu bir noktada o Reels'lardan da, TikTok'lardan da geçiyor. Bir süre yadırgadığımız, bir süre kınadığımız bir şeyin mutlaka bir süre sonra farkındaysanız bir parçası oluyoruz. Çünkü aslında bunların hepsi birer mecra. Ve her mecra ile her şeyi üretmek mümkün. Bugün kınadığımız TikTok videolarıyla öğretici içerikler paylaşmak da mümkün. Kınadığımız TikTok videolarıyla reklamlar da yapmak mümkün. Buradan para kazanmak da mümkün. Birçoğumuz bu tarz mecralardan para kazanmaya çok da aşina değiliz. Hatta kazananları gördüğümüzde birazcık sinirleniyoruz. Çünkü bu bize her zaman kolay para kazanmayı hatırlatıyor. Sanki çabasızmış gibi, sanki herkesin yapabileceği bir şeymiş gibi bir izlenim oluşturuyor. O halde sorarım size, niye herkes yapmıyor veya yapamıyor? Artık yepyeni bir dünyada yaşıyoruz. Dijital bir çağda yaşıyoruz. Paralarımız bile dijitalleşmeye başladı. Haliyle dijitalliğin bu kadar yüksekte olduğu bir yerlerde bizim de bazı düşüncelerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Her şeyin başında size söylemek istediğim bir şey var ki, eski dünya düzeninde, günlük hayatta bir konuda başarılı olmak için size gereken en önemli şey neydi? Tabii ki de istikrar sağlamak. Peki bu istikrarı kolaylıkla sağlayabilmemizi sağlayan şey neydi? Bizden daha üstte birilerinin bize otorite kurması ve istikrar sağlamadığımız zaman cezalandırılmamız ve istikrar sağladığımızda da ödüllendirilmemiz, yani başarıya ulaşmamız. Ama artık bir şeyler değişiyor, dengeler değişiyor. Şu an yaşadığımız dünyada artık otoriteler, otorite figürleri eski güçlerini kaybetmeye başlıyor. Yeni otoriteler insanın kendisi oluyor. Yani bireyselliğimiz bizim en büyük otoritemiz oluyor. Aslında bizi ödüllendirecek olan da, bizi cezalandıracak olan da bizim kendimize karşı yaptığımız sorumluluklar. Şimdi eğer ki şöyle şeylere özeniyorsanız, Instagram videolarım daha fazla izlensin, YouTube'da içerik üreteyim buradan para kazanayım, Instagram'dan içerik üreteyim buradan para kazanayım. Çok güzel, harika, çok destekliyorum sizi. Ama burada hangimiz otorite oluyoruz acaba? Onu bir sorguluyor muyuz? Şimdi burada yapılması gereken, yani bir noktada ne dedik dünya düzeninde başarıya ulaşmak için yapmamız gereken temel şey belli: İstikrar sağlamak.
Şimdi istikrarı bir insan en çok ne zaman sağlıyor? Ondan istikrar beklendiğinde, yani cezalandırılmaktan korktuğunda. Şimdi sizce bu tarz bir şeyde cezalandırılma durumu var mı? Var. İstikrar sağlamadığınızda istediğiniz başarıya, izlenmelere ulaşamıyorsunuz. Bu da bir insan için en büyük ceza, beklentisine ulaşamıyor. Ama burada bir yanlışlık yapıyoruz. Biz burada bu sefer başka başka şeyleri suçluyoruz. Kendimiz dışındaki her şeyi. Aslında görevini yerine getirmeyen biziz. İstediğimiz bir şey için yeterince çaba sarf etmiyoruz. Çaba sarf edenlerin buralardan başarılar elde ettiğini gördükçe de onları suçluyoruz. O zaman burada bir terslik yok mu? Öteki tarafta ne var? İstikrar sağlayıp başarılı olanlar ödüllendiriliyor. Başarılı kategorisinde algılanıyor. Bu dijital mecrada da istikrar sağlayıp başarılı olanlar yerin dibine sokuluyor. Eğer ki dijital bir şeyden para kazanmak istiyorsanız, içeriklerinizin çok daha fazla kitlelere ulaşmasını istiyorsanız birinci kuralımız istikrar. İlla ki en yüksekteki adımı hedeflemenize gerek yok. Milyonları hedeflemenize gerek yok. Küçük küçük basamaklar hedefleyip daha sonrasında milyonlara ulaşmak, bırakın sizin ödülünüz olsun, bırakın sizin sürpriziniz olsun, bırakın yaptığınız işin size bir hediyesi olsun. Ama yola bu şekilde çıkarsanız maalesef ki kuracağınız düzen birazcık sakata gelebilir benden söylemesi. Pekala, ikinci olarak bize ne lazım? Tabii ki de mükemmeli beklememek. Bekle, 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 bekle babam bekle. Hiçbir zaman o istediğiniz performansla seyirciyle buluşamayacaksınız. Bunu beklerseniz buluşamayacaksınız. En iyi halime geleyim, en güzel cümleleri kurmaya başlayayım, en güzel ışığı satın alayım, en güzel kamerayı alayım diye beklerseniz emin olun içinizde o en güzel ışığı almaya dair, o en güzel kamerayı almaya dair bir motivasyon hiçbir zaman bulamayacaksınız. Motivasyon, motivasyonu, istek isteği besler. Özellikle böyle şeylerde, yani bizim tepemizde bir otorite olmadığı durumlarda, istikrarı sağlayabilmemiz gereken durumlarda hiçbir zaman dışarıdan bir kuvvet bize itekleyici bir güç veremez. Pekala, birinci olarak istikrar dedik, ikinci olarak mükemmeli beklemeyeceğiz dedik. Şimdi o zaman yavaş yavaş bu iki adımı geçtiğimize göre, bu eşik kapılarını geçtiğimize göre asıl konumuza geri dönebiliriz. Bugünkü konumuz Instagram Reels videoları ama siz buradan yola çıkarak bunu YouTube videolarına da, Instagram postlarına da, türlü türlü, ister yazı ister video, artık neyse iletişimin hangi alanında faaliyet göstermek istiyorsanız onu oralara çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Şimdi öncelikle Instagram'ın mantığına biraz bakalım. Instagram her zaman söylediğim gibi nasıl bir mecra? Görsel bir mecra, video için üretilmemiş bir mecra. Burada dikkatinizi çekiyorum.
Video özellikleri Instagram'a sonradan geldi. Peki bu ne demek? Bu demek oluyor ki arkadaşlar, eğer ki burada bir video paylaşacaksınız, çalgılı çengili, konuşmalı sesli bir şey, bir içerik paylaşacaksanız bunu insanların %50'sine yakınının, belki daha da fazlasının o an sesiyle dinlemeyeceğini, yani sesi açık şekilde dinlemeyeceğini hesaba katmanız gerekecektir. Siz kendinizden pay biçin, elinizde telefon var, kapalı ve kalabalık bir mekandasınız. Instagram'a girerken telefonunuzun sesini kısmaz mısınız eğer kulağınızda kulaklık yoksa? O yüzden üretici olmaya karar verdiğinizde kendinize her zaman tüketici olarak düşünün. Ben nasıl yapardım? Kilit sorunuz bu olsun. Şimdi eğer ki siz burayı daha çok sessiz şekilde kullanmayı tercih ediyorsanız hatırlayın ki insanlar da bunu daha çok sessiz şekilde kullanmayı tercih edecek. O yüzden eğer burada Reels formatı adı altında Reels'larda videolar biliyorsunuz. Bir video paylaşacaksanız mutlaka videonuzun üzerine yazılar ekleyin. Bu Reels ne ile alakalı? İkinci olarak şimdi şöyle bir şey var. Tutmasını istiyorsanız içeriğin. Benim tutması gibi bir amacım yok. Ben kendimi tatmin edeyim, istediğim şeyleri paylaşayım yeter diyorsanız orası ayrı bir şey. Ama eğer ki güzel bir çıkış yakalayayım, içeriklerim tutsun diyorsanız size şöyle bir şey söyleyeceğim. Tüyo içerikleri, tüyo, tekrar söylüyorum. Birçok içeriğe nazaran çok daha fazla izlenir. Burası sosyal medya, insanlar artık buradan bir şey öğrenme eğilimindeler. Çok fazla öyle onu okuyayım, bunu okuyayım, kitapları arşınlayayım, kütüphanelere gideyim hiçbirimizde yok tabii ki de. Hızlı bir dünyada yaşıyoruz. O yüzden bilgiyi en hızlı alabileceğimiz yerde sosyal medya, doğru ya da yanlış fark etmez. Onu biliyorsunuz, fark etmez derken yani hani onu o anda gözetmiyoruz. Tabii ki de bilginin doğru ve yanlış fark eder ama olabilecek en hızlı tüyoları nereden alabilirler? Tabii ki de sosyal medyadan. O yüzden Reels'larda da tüyo Reels'ları diğer birçok Reels'a göre çok daha fazla izlenir. O yüzden bu da birinci adıma çıkıyor. Eğer tüyolarla ilgili bir Reels serisi hazırlamaya karar verdiyseniz mutlaka videonuzun içine 1, 2, 3, 4 artık kaç madde sığdırabiliyorsanız 30 saniyeye o yazıları lütfen Reels'ınızın içine yazın ki kopup gitmesinler. Videonuzun içinde kalmaya devam etsinler. Ne kadar çok kişi videonuzun içinde kalırsa Reels'ınız keşfete düşme oranı biliyorsunuz o kadar yükseliyor. Belki de bunu ilk söylememiz gerekiyordu. Şu an 3. adımdayız. Bu Reels'ın ne hakkında olduğunu ilk 3 saniye içinde belli edin. Dediğim gibi bu hani bir amaç gütmeyen, işte kıyafetlerin değiştiği bir Reels'sa zaten o ilk 3 saniyede anlaşılır. Ama siz bir tüyo Reels'ı yapıyorsanız veya insanlara bir tavsiye veriyorsanız veya benzeri, ilk 3 saniye içinde bunun ne hakkında olduğunu anlatacaksınız ki insanlar o Reels içinde kalmaya devam etsinler.
Çekim için pencere kenarını kullanın. Güneş batarken bu tarz ışık gölge oyunlarından faydalanabilirsiniz ama nesnelerin gölgelerinin birbiri üzerine düşmemesine özen gösterin. Objeleri birbirine çapraz olarak yerleştirirseniz güzel bir kompozisyon elde edersiniz. Daha fazla fotoğraf tüyosu için beni takip edin. Dördüncü olarak popüler müzikleri kullanın. Belki popüler müzik dinlemeyi hiç sevmiyorsunuz. Belki bu her yerde çalan o dıstak dıstak müzikler hiç mi hiç ilginizi çekmiyor. Ama bunların içinde bazı güzel bölümler oluyor. Onları Reels'ınıza eklerseniz, yani Reels'ınızı bu herkesin sevdiği, arattığı, şazamladığı müziklerle oluşturursanız ve bunu Instagram'dan kurgularsanız, Instagram'ın o müziğe tıkladığında aşağısında çıkan Reels'lardan bir tanesi de sizin olur. Yani o müziği aratanlar, o müziği kullananlarla beraber bir toplulukta gösterilirsiniz Instagram'da. Dediğim gibi bu da aslında sizin Reels'ınızın çok daha fazla o şarkıyı seven kişilerle buluşması adına çok güzel bir şey. Eğer bunu Instagram'dan kurgularsanız ve müziği de Instagram'dan seçerseniz dediğim gibi o şarkıyla kurgulanmış Reels'larla beraber yan yana durma şansını elde edersiniz. Belki de çok izlenmiş bir Reels'ın yanında durursunuz ve insanlar ona bakarken sizinkine de tıklar. Bu şarkıyla bu Reels nasıl kurgulanmış diye bakarken örnek olsun diye sizinkine de tıklarlar. Biliyorsunuz ki ne kadar çok tıklanma o kadar hızlı keşfet. Dediğim gibi burası bir popüler mecra alanı, Instagram Reels özellikle. O yüzden burada çok da fazla kıyıda köşede kalmaktan bahsetmiyorum. Sofistike şeyler üretmekten bahsetmiyorum. Burada bahsettiğim şey keşfete daha hızlı nasıl düşersiniz, daha fazla tıklanmayı nasıl alırsınız, haliyle burada da karşımıza çıkan en önemli şeylerden bir tanesi trendler oluyor. Trende yönelik bir şey üretirken trendleri takip etmemek olmaz. Biliyorsunuz zaman zaman TikTok'ta da, Reels'larda da, Instagram Reels'larında da bazı video trendleri oluyor. Mesela kıyafetlerin hızlı hızlı değiştiği, benzer müzikle benzer içerikler çok çok defa yapıldı. Bunlardan dediğim gibi sıkılıyor olabilirsiniz ama bunları yakaladığınızda insanların dikkatini çekmeniz, insanları sayfanıza çekmeniz tabii ki de çok daha kolay oluyor. Bunlara ön yargılıysanız da aslında yaptıktan sonra çok da önemli bir şey olmadığını anlıyorsunuz. Zaten burada önemli olan keyif almak ve keyif vermek. Reels'ın zaten kelime anlamı makara demek. <laughs> Yani kelime anlamı makara olan bir şeyi ne kadar ciddiye almalıyız, orası da farklı bir şey. Ama somut bir fayda, ne tarz bir fayda beklediğinize bağlı. Ben bunlarla anılmak istemiyorum diyorsanız zaten Bu video sizin için hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Ama dediğim gibi burada bazı çalışan şeyler var. Her ne kadar faydasız gibi görünse de, her ne kadar vakit kaybı gibi görünse de her bir olgunun belli çalışan dinamikleri var. İşte Reels'ların da dinamikleri bunlar. Ve son olarak söylemek istediğim şey, Reels çekmek için kamera karşısına geçtiğinizde olabilecek en güzel ve yakışıklı halinizde olduğunuzdan emin olun. Neden? Çünkü bazen Reels'lar keşfete düşüyor biliyorsunuz ki. Hani dedik ya, insanlar ilk 3-4 saniyede karar veriyor orada kalmaya. Haliyle kendinizden pay biçin. Orada güzel görünümlü bir insan gördüğünüzde ne anlatacak, ne yapacak acaba diye bir merak ediyorsunuz. İşte o yüzden kendi videonuza dair güzel bir ışık, güzel bir görüntü elde ettiğinizde hiçbir şey anlatmıyor olsanız bile bazen insanlar sırf o görsel hitap ediyor diye orada durmaya devam etmek istiyorlar. Dediğim gibi bunlar Instagram Reels'larının çok izlenmesinde etkili süreçler. Benim için önemli değil. Bunlar da ne saçma bilgiler diyorsanız eğer ki tabii ki de size saygı duyuyorum ama soruyorum niye o zaman buraya kadar izlediniz diye. Ama eğer ki bu konulara ilginiz varsa bunları denerseniz, bunların hepsini birden denerseniz de videonuzun daha hızlı şekilde keşfete düştüğünü göreceksiniz. Dediğim gibi en çok tutan içerikler tüyo içerikleri, nasıl yapılır içerikleri. Çok da amaçsız olmayayım diyorsanız bunlarla başlayabilirsiniz. Birazcık daha profesyonelleştikçe, kurguya birazcık daha hakim oldukça aslında bu işin ne kadar da eğlenceli olduğunu görüyorsunuz. Ama dediğim gibi biz bu Instagram'ı, Reels'ı, her şeyi bir kenara bırakırsak artık işler dijitalden dönüyor. Biz burada sadece sanki öne çıkmak, çok tıklanmak, işte aman oydu buydu şuydu, TikTok videosu da neymiş ya derken biliyorsunuz ki insanlar bu tarz platform ve bu tarz içeriklerle para kazanıyor. Reklamlar bu tarz içeriklere yatırımlar yapıyor. Burası bir gelir kapısı. Bu tarz şeyleri birazcık böyle değerlendirdiğinizde aslında neden sorusuna cevaplar bulabiliyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Benim de Instagram'ımda bugüne kadar çektiğim birçok Reels var. Belki buradan gerek kurgudan, gerek kullanılan müziklerden bir şeyler size fikir olabilir. Ben de zaten sürekli bir yerlerden görerek kendimi besliyorum. Unutmayın, bu tarz içerik üreticiliğinde, her türlü içerik üreticiliğinde sizi en çok besleyecek şey ilham almak, görmektir. Neyi görürseniz bir süre sonra siz de onu dışarıya aktarmaya başlıyorsunuz. O yüzden bol bol bakın, izleyin, dinleyin. Hoşunuza gelen şeyi bir süre çok görün, daha sonra zaten onları üretmeye başlıyorsunuz. Bir sonraki videomuza kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.